Merhaba arkadaşlar, bugün Bosch ve Komson akülü vidalama testlerini yapacağız. Bataryalar tam dolu halde. Bosch matkabın gücü yetersiz kaldı, şimdi Komson ile devam ediyoruz. İkinci viteste testimizi devam ettiriyoruz. Komson daha seri ve daha güçlü bir şekilde çalışmasına devam ediyor. on beş santim civatada Komson rahat bir performans sergiliyor. Bosch zorlansa da civatayı sıkıyor. Şimdi ikili test yapalım, makinaların arasındaki güç farklarını görerek daha iyi bilgi sahibi olalım. Aradaki farklara bakıldığı zaman Komson Bosch'a karşı ezici bir üstünlüğü olduğu aşikardır. Komson civata sıkmada ve sökmede daha üstün ve rahat bir işlem gerçekleştiriyor. Bataryalar görüldüğü üzere tam doludur. Bizi takip etmeye devam edin, yakında yeni ürünlerle ve yeni testlerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın.